Herkese merhaba arkadaşlar. Esen Hobi ve El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olup bildirim zilini açarak yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beni Esen Hobi ve El İşleri adlı Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Bugün yine havlu kenarı yapıyoruz ama ben mutfak havlusu değil, bu sefer büyük el yüz havlusuna yaptım. Kendime almıştım bu havluyu, öyle söyleyeyim. Onun üzerine böyle ince günlük kullanım için kendime yapıyorum bu havluyu. Yaparken de sizlerle videosunu çekip paylaşmak istedim. Ben böyle sarı, turuncu ve yeşil ipler kullandım hanımlar. Tığım her zamanki gibi 20 numara bir tığ. Şöyle ucu bağlı göstereceğim size. Modelimi bir göstermek istiyorum. Ütülemedim henüz. Dediğim gibi kendim günlük kullanacağım bu havluları. 4 tane havlum vardı. Onlara yapıyorum bir kenarı. Şöyle daha net belli olacak sanıyorum. Bakın bu şekilde. Siz bunu mutfak havlusu olarak yapabilirsiniz. Oyalarınıza, yazmalarınıza oya olarak yapabilirsiniz bu modeli. Pinterest'ta gördüm yine. Oradan baktım, çıkardım. Bakın net görünüyor mu? Evet, bu şekilde. Modelimiz böyle hanımlar. Bugün bu modeli sizlerle birlikte yapacağız. İsterseniz hemen modelimizin yapımına başlayalım. Şöyle çevireyim ben. Birazını işlemiştim. Şimdi birlikte devam edeceğiz. Tığ battısını anlatmayacağım hanımlar. Daha önce mutfak havlusu modeli anlatmıştım burada. Orada bu tığ battısını nasıl yaptığımı anlatmıştım. Orada 2 zincirle yapmıştım tığ battısını. Bu büyük havlu olduğu için 3 zincir yaptım. İsterseniz 2 zincirle de yapabilirsiniz. Tığ battısı bu şekilde, dediğim gibi anlatmayacağım. Anlatmıştım daha önce. Şimdi hanımlar bakın. Ben yarısını yaptım. Şöyle hemen ufacık anlatacağım size burayı. Şimdi ben buradan devam ediyorum ama siz bakın ipimizi burayı en baştaki, yani havlumuzun bu başındaki tığ battı olarak sayın. Bakın en baştaki tığ battığımızdan girdik. Şöyle ilmeğimi uzattım. Bir tane örümcek çektim. Hatta şöyle yapalım. Evet hanımlar, şöyle yapalım. Bir tane örümcek çektim. Bakın en baştaki tığ battımdan girdim. Bir tane örümcek çektim. İpimi tığıma iki kez doladım. Bir, bakın sabitlediğim tığ battı değil, yanından sayıyorum. 1, 2 tığ battı atlayıp şöyle üçüncü tığ battıdan girdim. 2, 2, 2 çıktım.
1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Trabzanımın altından girdim, kapattım sık iğne ile. Bu birinci sık iğne. Hemen yanına 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne doldurdum zincirimin üzerine. Tekrar aynı sık iğneden, pardon tığ battıdan kapattım. Buraya bu şekilde bir tane trabzan yaptım. Tekrar ilmeğimi gevşettim. Bir tane örümcek yaptım. 1 2 kere doladım ipimi tığıma. Bakın sabitlediğim tığ battı değil, yanından sayıyorum. 1 2 tığ battısı atladım. 3. tığ battıdan girdim. 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çektim. İşimi çevirdim. Hemen bakın buradaki büyük trabzanımın tepesinden 7 zincirimi sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. İşimi çevirdim tekrardan. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın burada bir yuva oluşturdum. Yuvamın içerisinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir tane yuva yaptım. 1 2 3 zincir çektim araya, ipimi tığıma bir kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 2 tane yuvam oldu. 3 zincir çektim. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, 3 tane yuvam oldu. 3 zincir çektim. Bakın trabzanlarımı önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. 3 kere de çıkıyorum. 4 tane yuvam oldu. 3 zincir çektim. Yuvama girdim. 5 tane yuvam oldu. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Bakın aşağıdan yuvadan sık iğne ile kapattım. Toplamda buraya bu şekilde 6 tane yuva yaptım. Hemen trabzanımın altından girdim. 1 sık iğne yaparak aşağıya doğru iniyorum hanımlar. 2 3 4 5 6 7 tane sık iğne doldurdum. 8.'yi bakın aynı tığ battının içerisinden kapatarak oluşturdum. Buraya çiçeklerimi yapmak için bir yuva oluşturdum. İpimi gevşettim. Tekrar bir örümcek çektim. İki kez doladım ipimi tığıma. Bakın buradan değil, 1 2 tane saydım. Üçüncüden girdim. 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından sık iğne ile kapattım.
Bakın 2 tane sık iğnem oldu, 3 oldu, 4 oldu, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. 8.'yi tığ battımın içerisinden kapattım. Tekrar ipimi uzattım. Bir örümcek çektim. İpimi tığıma 2 kez doladım. 1 2 tığ battısı atladım. 3. tığ battıdan girdim. 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından kapattım. Sık iğne ile 1 2 3 3 4 5 6 7 tane sık iğne yaptım. 8. tığ battımın içerisinden kapattım. Tekrar ilmeğimi uzattım. Bir tane örümcek çektim. İpimi tığıma 2 kez doladım. 1 2 tığ battısı atladım. Üçüncüden girdim. 2 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Trabzanımın altından kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğne yaptım. 8. sık iğneyi tığ battımın içerisinden kapatarak oluşturdum. Bakın arada şöyle göstereyim. Çiçeklerim için yuva yaptıktan sonra arada böyle 3 tane boş, ne diyelim, trabzan, dal, ne derseniz artık 3 tane boş böyle trabzanlar yaptım. Tekrar ipimi ilmeğimi uzattım. Bir tane örümcek çektim. İpimi tığıma 2 kez doladım. Bakın buradaki yuvadan değil, 1 2 tane atladım. Üçüncüden girdim. 2 2 2 çıktım. Şimdi burada tekrardan aynı, bakın buradaki yuvanın aynısını yapacağız. Bunun için 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. İşimi çevirdim. Trabzanın tepesinden kapattım. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim, çevirdim. Bakın burada küçük bir yuvam oluştu. İpimi doladım bir kez. Yuvama girdim. Bakın bir tane yuva yaptım. 3 zincir çektim. İkinci yuvamı yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Üçüncü yuvamı yaptım. 3 zincir çektim. Dördüncü yuvam. 3 zincir çektim. 5. yuvam. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Aşağıdan sık iğne ile kapatıp 6. yuvamı oluşturdum. Trabzanımın altından sık iğne ile girdim. 1 2 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. 8. sık iğnemi yuvadan kapattım. Tekrardan bir örümcek çektim. Bakın bu şekilde. İpimi iki kez doladım. 2 tığ battı atladım. Üçüncüden girdim. 2, 2, 2 çıktım. Bakın hanımlar, bu şekilde aralarda 3 tane böyle boş trabzan, örümcekli trabzan bırakıp tekrar yuvamı yaptım. Tekrar aynı şekilde bakın buradaki gibi 3 tane örümcekli trabzan yapacağım. Tekrar yuvamı yapacağım. Tüm havlumuzu bu şekilde bütün kenarını, bir kenarını bu şekilde örüyoruz. Ben daha sonra devam edeceğim. Şimdi motiflerimi nasıl yaptığımı göstereyim size. Şöyle ipimi biraz uzatayım sökülmesin. Dediğim gibi ben iki renk kullandım. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Sarı ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Bakın buradaki ilk yuvamdan girdim. 1, 2, 3 tane zincir çektim ilk trabzanım. Doladım bir kez. Önce bir, sonra iki, sonraki 3 kere de çıkıyorum. 2. Üçüncü trabzanım, dördüncü trabzanımı yaptım. Araya 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. 1. Bakın bu şekilde. 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Burada çakmağımı almamışım yanıma. İpimi burada kopardım hanımlar. Bakın bu şekilde.
Net görünüyor mu? Evet. Şimdi diğer ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. İşimin düz tarafındayım. Bakın buradaki yuvadan girdim. İpimi buraya tutturdum. Sık iğne ile. Bakın tekrar sık iğne ile buradaki en baştaki trabzanın tepesinden kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İlk yuvamın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım burada. 1, 2 tane zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İpimi iki kez doladım. Yuvaya girdim. Aynı yuvaya 2, 2, 2 çıktım. 2 kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. İpimi tığıma 3 kez doladım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın şu an bu durumdayız. Trabzanımın arasından kapattım. Buraya. Hemen yanına sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. 7.yi aynı yuvadan kapatarak oluşturdum. Bakın hiçbir şey yapmadan diğer yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 2 tane zincir çektim. Bakın diğer yuvaya geçtim. 2 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 2 kez doladım. 2, 2, 2 çıktım. 2 kez doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 kez doladım ipimi tığıma. 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın altından kapattım. 1 kapattım sık iğne ile 2 oldu aslında. Bakın şöyle göstereyim. 4 zincir çektim, kapattım. 1. Onu saymazsak 6 tane, onunla birlikte 7 tane oluyor. 5, 6 tane. Aynı yuvadan kapattım. Bakın hiçbir bir şey yapmadan tekrar bakın burada kapattım. Bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir çektim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi tığıma bir kez dolayıp bakın hanımlar, buradaki kalan 3 yuvama da burada ne yaptıysam aynı işlemi yapıyorum. Evet hanımlar, bakın size gösterdiğim şekilde en başta nasıl gösterdiysem kalan tüm yuvalarımı da aynı şekilde doldurdum ve geldim.
Bakın son yaprağımı da yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. En baştaki trabzanın tepesinden şöyle 3 zincirimi kapattım. Bakın kapattım. Şimdi buradaki ilk trabzanın tepesindeki boşluktan girdim. Kapattım buraya. Bir zincir çektim. Burada ipimi kopardım hanımlar. Motifimiz böyle. Aslında bu kadar. Çok da kolay. Bakın ben birinin şu alt trabzanlarını, bakın buradakini sarı yaptım. Bir sonrakini sarı olan yeri turuncu, turuncu olan yeri sarı yaptım. Yani zıt renkleri kullandım. Aynı renklerle devam etmedim. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle hemen şurayı da göstermek istiyorum size. Bakın arada bir tane çiçeklerimizi yaptıktan sonra arada bir tane böyle boş trabzanımız kalıyor. İpimi buraya kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Kapattım buraya. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Kapattım. Bir zincir çektim. İpimi burada kopardım hanımlar. İpler çakmağımı almadığım için bu şekilde kirli görünüyor ama şimdi şuradan bitirdiğim yerden göstereceğim size. Tekrar bir göstereyim. Videomuzu bitirelim hanımlar. Bakın bu şekilde dediğim gibi renkleri birinin üzerini sarı, altını turuncu, birinin üzerine turuncu, altını sarı yaptım. Bu şekilde arada bakın bir tane buradan tutturduğumuz için bir buradan bir buradan arada bir tane boş trabzanımız kalıyor. Onların üzerinde bu şekilde size gösterdiğim şekilde küçük tomurcuklar yaptım. Modelimiz böyle hanımlar. Çok da güzel bir model oldu. Eğer bu ara size çok sık geliyorsa 3 tane boş değil de 4 tane yapabilirsiniz. Ben 3 tane boş bıraktım. Bu şekilde 3 tane boş trabzan yaptım. Tekrar bir göstereyim. Şöyle. Modelimiz böyle hanımlar. Dediğim gibi ben bunu büyük havluya yaptım. Günlük kullanım için. Siz mutfak havlularınızda yapabilirsiniz. Yazmalarınızın kenarına yapabilirsiniz. Çok da güzel bir model. İstediğiniz renkleri de tercih edebilirsiniz. Ayçiçeği gibi oldu. Çok güzel bir model oldu. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hepiniz hoşça kalın.